Önce ne yapacağız?
Önce bunu kaldıracağız.
Sonra perdeyi mi kaldıracağız? Kaldır bakayım.
Evet, bir saniye.
Tut.
Ya babacığım sen slaytları diz, biz Behlül'le hazırlarız bunu lütfen.
Ayak altından çekil diyorsun yani.
Ya öyle demedim.
Balayında çektiklerimiz odada mı Bihter?
Çalışma odasına koymuştum.
Heh.
Hadi gel biz de uzatma kablosunu alalım.
Ben seninle hep iyi geçinmek istiyorum.
Hı hı.
Çok yakın olalım. Her şeyini bana anlatabilirsin. Mesela şu küçük kaçamağınızdan tesadüfen haberim oldu. Merak etme, babana söylemedim. Tamamen sessiz kalacağım.
Ya Behlül ya dur. Sen bırak ben takarım.
Oynama Bülent.
Seans başlamadı değil mi?
Aa, sizsiz başlar mıyız hiç?
Buyurun. Bunlar tatlı, bunlar tuzlu. Hangisini severseniz.
Hmm. Mis gibi koktu. Adnan hadi.
Geldim geldim. Al şunu. Başlıyoruz.
Baba,
Efendim canım.
benim sana bir şey anlatmam lazım. Ben geçen gece sana yalan söyledim. Bugün eve gelir gelmez söyleyecektim sana. Araya öbür şeyler girince söyleyemedim.
Demek dergide resminiz çıkmasaydı benim de haberim olmayacaktı.
Yine de söyleyecektim baba. Çok huzursuzdum. Söyleyip rahatlamak istiyordum zaten.
Beni çok şaşırttın.
Özür dilerim. Tekrar tekrar özür dilerim.
Odan açık. Sizin de haberiniz vardı. Nasıl sakladınız Deniz Hanım?
Ben konuştum Nihal'le. Yaptığının çok yanlış olduğunu söyledim.
Bana niye söylemediğinizi soruyorum ben.
Ee, olay büyüsün istemedik.
Yeterince büyük değil mi sizce?
Nihal bana yalan söyledi. Yalan söyledi.
Çok pişman oldu ama. Bir daha böyle bir şey olmayacak, söz verdi.
Bu kendi aranızda halledilecek bir şey değildi Deniz Hanım. Ben hala neden haberim olmadığını merak ediyorum.
Nihal'in kendisinin söylemesinin daha doğru olacağını düşündüm ben. Onun için bekledim.
Sonuçta söyledi ama değil mi? Yine ondan duydun. Önemli olan bu değil mi? Onun itiraf etmesi yani.
Böyle bir durumu tartışıyor olmamız önemli Behlül. Bütünüyle, her yönüyle.
Ben kendi adıma özür dilerim Adnan Bey. Bir daha böyle bir hataya düşmeyeceğimden emin olabilirsiniz. İzninizle.
Ben de odama çıkayım. İyi geceler.
Ben de gideyim, çok gerildim.
Sen bilirsin.
İyi geceler.
Sana da canım. Gereğinden fazla büyütmüyor musun Adnan? Gizli saklı bir şey yapmanın heyecanını yaşamak istemiş. Çocukluk işte.
Çocuklarım söz konusu olduğunda ne kadar hassas davrandığımı biliyorsun Bihter. Bu kadar hafife alınacak bir şey değil bu. Özür dilenince bitecek bir şey değil.
Evet haklısın.
Bihter. Bihter. Ne oldu?
Yorgunum, erken yatacağım.
Öyle söyledim diye alındın mı yoksa?
Yo.
Alındın.
Yo gerçekten. Endişelerini çok iyi anlıyorum. Seni yatıştırmak için öyle söylüyordum. Doğru kelimeleri bulamadım. Asıl ben seni kırdım diye üzüldüm.
Sana nasıl kırılabilirim?
Yorucu bir gündü. Duş alıp yatacağım.